Beşiktaş, Trendyol Süper Lig'in on dördüncü haftasında Fatih Karagümrük'e konuk oldu. Karşılaşmayı siyah-beyazlılar iki sıfır kazandı. Beşiktaş'ın gollerini kırk dakikada Jota Silva ve yetmiş ikinci dakikada El Bilal Toure attı. Bu maç ile Beşiktaş yirmi dört puana yükseldi ve beş sıraya yerleşti. Ligin son sırasında bulunan Fatih Karagümrük'ün ise sekiz puanı bulunuyor. Cengiz penaltı kaçırdı. Beşiktaşlı futbolcu Cengiz Ünder, maçta kullandığı penaltı atışında Fatih Karagümrük kalecisi Ivo Grbić'i geçemedi. Müsabakanın elli dördüncü dakikasında Serginho'nun topa ceza sahası içinde elle temasının ardından VAR'dan gelen penaltı kararı sonrası topun başına geçen Cengiz Ünder, meşin yuvarlağı filelerle buluşturamadı. Bu sezon ligde dört penaltı kazanan Beşiktaş ikisini gole çevirirken iki penaltı vuruşundan yararlanamadı. Siyah-beyazlı takımın kaçırdığı diğer penaltıda topun başına geçen Tammy Abraham, Kasımpaşa müsabakasında fileleri havalandıramamıştı. Beşiktaş bu sefer gol yemedi. Beşiktaş, Süper Lig'de dört maç sonra kalesini gole kapattı. Ligde daha önce sadece Kayserispor ve Konyaspor ile oynanan karşılaşmalarda gol yemeyen siyah-beyazlı ekip, Fatih Karagümrük'ün de gol sevinci yaşamasına izin vermedi. Jota Silva gollerine devam etti. Beşiktaş'ta bu sezon oyuna hep sonradan giren Jota Silva, ilk on birde çıktığı ilk maçta fileleri havalandırdı. Bu sezon altı kez oyuna sonradan giren Portekizli oyuncu, Fatih Karagümrük karşısında takımını öne geçirerek, siyah-beyazlı takımdaki üç golünü kaydetti. Beşiktaş'taki ilk gol sevincini Kocaelispor karşısında yaşayan yirmi altı yaşındaki futbolcu, Antalyaspor maçında da fileleri havalandırmayı başarmıştı. Portekizli oyuncunun, maçtaki bir şutunda ise top direkten dışarı çıktı. El Bilal Toure iki maç sonra gol attı. Karşılaşmaya forvet olarak başlayan El Bilal Toure, iki maçlık aranın ardından gol sevinci yaşadı. Bu sezon üçüncü golünü Fatih Karagümrük filelerine gönderen siyah-beyazlı oyuncu, daha önce R A M S Başakşehir ve Fenerbahçe ağlarını havalandırmıştı. Maçtan dakikalar sekizinci dakikada soldan Orkun Kökçü'nün kullandığı kornerde önde direkte iyi yükselen Jota Silva'nın yaptığı kafa vuruşunda kaleci Grbic, topu çizgi üzerinden çıkardı. otuz dördüncü dakikada ceza sahası dışı sol çaprazdan Cerny'nin sert şutunda kaleci Grbic, meşin yuvarlağı kornere çeldi. kırk birinci dakikada Beşiktaş bir ila sıfır öne geçti. Paslaşılarak kullanılan kornerin ardından Cerny, topu ceza sahasının sol çaprazındaki Jota Silva'ya gönderdi.
Bu oyuncu, Meşin yuvarlağı kontrol ettikten sonra çaprazdan yaptığı vuruşta topu kaleci Grbic'in sağından ağlarla buluşturdu. Beşiktaş, ilk yarıyı bir ila sıfır önde kapattı. kırk sekizinci dakikada Jurasek'in soldan ceza sahasına yaptığı ortada top savunmadan sekerek sağ çapraza açıldı. Ceza sahası çizgisi üzerinde sağ çaprazdan Gökhan Sazdağı'nın bekletmeden yaptığı vuruşta kaleci Grbic, Meşin yuvarlağı kornere çeldi. elli üçüncü dakikada ceza sahası sol çaprazından Jota Silva'nın penaltı noktasının soluna çıkardığı pasa gelişine vuran Cengiz Ünder'in şutunda kaleci Grbic, topu uzanarak kornere gönderdi. elli yedinci dakikada Beşiktaş penaltı kazandı. Sağdan Orkun Kökçü'nün kullandığı kornerde kaleci Grbic'in yumrukladığı top, penaltı noktası civarındaki Paulista'nın önünde kaldı. Oyuncunun kaleye gönderdiği topu Ndidi kafayla aşırdı. Kale önünde sırtı dönük pozisyondaki Emirhan Topçu'nun tamamlamak istediği meşin yuvarlak, savunmada Serginho'ya da çarparak kaleci Grbic kaldı. VAR'dan gelen uyarıyla pozisyonu saha kenarındaki monitörden izleyen hakem Halil Umut Meler, topun Serginho'nun eline çarptığı gerekçesiyle beyaz noktayı gösterdi. elli sekizinci dakikada Cengiz Ünder'in kullandığı penaltıda kaleci Grbic, sağ alt köşeye uzanarak meşin yuvarlağı iki hamlede kontrol etti. altmış dokuzuncu dakikada Cerny'nin pasında ceza sahası sol çaprazından Orkun Kökçü'nün sert şutunda Fatih Karagümrük file bekçisi Grbic, meşin yuvarlağın ağlarla buluşmasına bir kez daha izin vermedi. yetmiş birinci dakikada Beşiktaş ikinci golü buldu. Cengiz Ünder'in ceza sahası sağ çaprazından içeriye çevirdiği topu Toure, penaltı noktasının solunda kontrol etti. Bu oyuncunun, meşin yuvarlağı düzeltip sağ üst köşeye yaptığı vuruşta top filelere gitti, sıfır ila iki seksen iki dakikada ceza sahası sağ çaprazında topla buluşan Jota Silva'nın sert şutunda top üst direkten out'a gitti. Beşiktaş, maçı iki sıfır kazandı. Stat, Atatürk Olimpiyat Hakemler, Halil Umut Meler, Mustafa Savranlar, Hüseyin Aylak Mısırlı. com nokta tr Fatih Karagümrük, G R B I C, Atakan Çankaya, Roko, Balkovec, Esgaio, Doh, D K. seksen yedi Tarık Buğra Kalpaklı, Kranevitter, D K. yetmiş Johnson, Camacho, D K. kırk altı Gray, Thiago Çukur, D K. yirmi dokuz Berkay Özcan, Serginho, Fofana, D K. seksen yedi Barış, Jacob Kalaycı, Beşiktaş, Ersin Destanoğlu, Gökhan Sazdağı, Paulista, D K. altmış Djaló, Emirhan Topçu, Jurasek, Ndidi, Orkun Kökçü, Cengiz Ünder, D K.
seksen altı Demir Ege Tıknaz, Serni, D K. yetmiş Abraham, Jota Silva, D K. seksen yedi.